Yarın bekliyorum. Jennifer Hanım yüzünüz gülüyor.
Gelişmeler iyi. Yani şimdi çıkıp halkın arasında karışacağım biraz. Yani bir şey olursa kasabada olduğunu söyleyecek birileri olsun.
Güzel. O zaman hamamcıya göster kendini. O seni görürse bütün kasabada bilir nerede olduğunu.
<laughs> Aslında iyi fikir. Yani ne zamandır hamama gitmek vardı aklımda. Ee, e, şu Zühtü Balaban'la özel olarak ilgilenmek istiyorum. Zühtü'yü karşı istihbarat için kullanıyor olabilirler. Yani eğer öyleyse kurtulmamız gerek.
Zühtü Balaban'dan.
Evet.
Hamamcıdan.
Evet.
Karşı istihbarat için mi kullanıyorlarmış onu? Anlamadım. <laughs>
Sen Selvi kaçtın da kapına askerlerini getiren kimdi Ziya Cevren?
Yani öyle bile olsa hamamcının ağzında bakla ıslanmaz ki. Nerede kaldı istihbarat yapsın.
Sen yine de gözün üzerinden ayırma. Barış binbaşıyla değilse Yiğit Yüzbaşıyla bir teması var. Çözemedim.
Şu Zühtü. Gözün biraz Zühtü'nün üzerinde olsun.
Hiç sevmiyorum o zevzeyi. Yine ne yaptı baba?
Sadece bir dostumuz gözümüzü Zühtü'nün üzerinden ayırmamamızı tavsiye etti. Senin de kızıyla münasebetin var ya, biraz etraflarında ol bakalım. Hı?
Emrin olur.
Bak oğlum, günün birinde sahip olduğun ne varsa hepsi senin olacak. Ama senden bir tek şey rica ediyorum. Bu kızla istediğin kadar gönül eğlendir. Ama sakın ha kolunu takıp da bu eve gelin diye getirme. Anladın mı? Ha?